Muro kayıp.
Bana ne Muro'nun kaybolmasından? Git önderliğine söyle Muro kayıp diye.
Aramızdaki işbirliğini biliyor ve bundan rahatsız.
Yani?
Büyük ihtimalle itirafçı olacak.
Öyle bir şey yaparsa haberim olur. Haberim olursa da gerekeni yaparız.
Muro'nun bir yerlerde konuşması benim sonum olur. Bu seferlik gelen adamları ikna ettim Muro'nun satılık olduğuna. Ama bir dahaki sefere dinlemez, öldürürler beni.
Sen boş ver. Kimse seni öldüremez. Zaten sizinkiler de bölünmeye başlamış. Güvercinler, şahinler diye.
Başsız bugüne kadar iyi götürdük. Bu kadar bölünme normal. Siz daha iyi bilirsiniz Sayın Büyük ama bunlar taktik. Bir kanat mecburen Amerika'ya yeşil ışık yakıyor, bir kanat Avrupa'ya, bir kanat da Rusya'ya.
En güçlü kanat bizim kanatlarımızın altı olacaktır. Sen biraz kesenin ağzını aç. Önderliğine parayı çok gönder. Muro isterse Taksim meydanında desin ki bu adam hain. Kimse önemsemez.
Bir mebus olamadık Erhan.
Ne olacak mebus olup?
En azından dokunulmazlığım var Erhan.
O zaman niye adamın canını korumaya çalışıyoruz? Madem dokunulmazlığı var.
Mebusta kalır mıyım ben oğlum? Bakan olurdum. Bir sürü de korumalarım olurdu.
Ne bakan olacaktın Nevzat?
Kaçakçılık bakanı olurdum Erhan. Hemen de kaçakçılığı serbest bırakırdım. Çok para var o işte, çok.
Of of. Lafa tutma beni. Şimdi gelip adamı vuracaklar. Bu sefer abi bizi Fizan'a sürecek.
Tuncay Bey, diyelim ki bu görüşme sizin dediğiniz kadar masum. O zaman Asu Hanım neden bu saate kadar bu odaya ağlayarak girmedi? Tuncay Bey beni bu zalim Hakkı'nın elinden kurtarın diye.
Belki şu anda hala ağlıyor kardeşim.
Çok iyi niyetlisiniz Tuncay Bey. Çok iyi niyetlisiniz.
Ben bir zararını görmedim Hüsnü Bey. Siz de iyi niyetli olun.
Şahsi bir mesele olsa tabii ki olayım da Tuncay Bey. Ya bu Hakkı Asu Hanım görüşmesinin tek gözlü katil Hakan canavarının kaçmasıyla alakası varsa?
Yoktur, yoktur kardeşim. Yoktur. Siz beni anlamıyor musunuz? Ben ömrümde ilk defa bir kadına aşık oldum. Ya benim gibi takıntılı, obsesif bir adam. Üstünde yürüdüğü kaldırım taşlarını bile sayan, ertesi sefer aynı kaldırım taşlarından aynı şekilde çizgilere basmadan geçen adam aşık olmuş. Siz kalkmış bana diyorsunuz ki Asu hain. Hain de olsa seviyorum, cani de olsa seviyorum. Ne istiyorsun be kadın?
Siz benimle nasıl böyle konuşursunuz? Lütfen terbiyenizi takının.
Takıntılarımın üstüne gelmeyin, zaten takınıp duruyorum.
Sizin psikiyatriye gitmenize gerek yok. Uzaktan bakan bile size rapor verip akıl hastanesine kapatır.
İnsanların hastalıklarıyla alay etmek çok ayıp. Çok ayıp.
Bir dakika kardeşim, sen karışma. Bana bakın Jülide Hanım. Ben hastaneden sağlam raporumu alıp bu koltuğu da sizden alacağım. Üstüne bir de Asu'yu nikahıma alacağım.
Verdin mi paketleri Nazım'ım?
Verdim efendim.
İyi. Korktular mı bombalı paket diye?
Biraz çekindiler efendim.
Çekinsinler, çekinsinler. Var mı öyle koşa koşa Polat'a gitmek? Bir de dönerken mekanımızı deşifre edeceklerdi. Alo? Kudret Bey? Görüyor musunuz beni?
Gayet net görüyorum.
O zaman ben de net konuşayım Kudret Bey.
Buyurun, dinliyorum.
Siz nasıl benden habersiz kalkıp oraya gidiyorsunuz? Bu ne demek biliyor musunuz? Biz Celal'in başına gelenlerden korktuk. Aman bizim başımıza gelmesin.
Sayın Büyük, doğru söylüyorsunuz da Celal'in başının yerde olması kendi kabahati değil.
Kendi kabahati, kendi kabahati. Adam elini kolunu sallayarak evin içine giriyorsa bu kabahat onun olmayacak da benim mi olacak? Öyle mi?
Polat Alemdar konusunu halledecek misiniz? Ne olacak bu adam?
Tarih olacak, tarih. Bundan sonra bu şekilde haberleşeceğiz sizinle. Sakın bir daha benden habersiz bir yerlere gitmeyin. Nasılsa mazeretiniz de yok artık. Bana ulaşamadınız diye.
Nasılsınız Turan Bey?
Nasıl görünüyorum Sayın Büyük?
Kafan gövdenin üstünde ise iyisin demektir Turan Bey.
<laughs> Polat Alemdar canımızı sıktı.
Sıkmayın canınızı ve canımı Turan Bey. Her ne kadar siz sattığınız ilaçların küpürleriyle oynasanız da ilacın bile bir miadı, bir süresi var. Polat'ın miadı yok mudur ki? Kaldırıp çöpe atalım.
Usta asma suratını. Vallahi bilerek öldürmedim.
Tamam da Memati. Bir plan yapıyorum. Adamı alıp diğerlerinin yerini öğrenmek için. Hatta İskender'in yerini öğrenmek için. Sen gelip adamı açılmamış camdan çıkarıp arabanın altına atıyorsun.
Usta adam can havliyle attı kendini. Yoksa ben onun öyle orada iki dakikada ölmesine izin verir miydim?
İşte ben de tam olarak bunu söylüyorum. Ben iki satır bir şey sorayım. Bir şey öğreneyim. Kim kimi öldürecekse öldürsün.
Sen kimi öldürdün Abdülhey?
Kaçtı elimizden abi. Ne öldürmesi?